Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC derslerimizde boya kovası ve gradient geçiş aracımızın kullanımından bahsedeceğim. Bu araçlarımız ne işimize yarıyor? Bizim hızlı bir şekilde bir bölümü, yani fırça kullanmadan direkt boyamak istiyorsunuz ve amacınız sadece boyamaksa kullanabileceğiniz araçlar. Bu aracımızın kısa yol tuşu G tuşu. Bu aracımızın arasında Shift tuşuna basılı tutarak G tuşuna basarak geçiş yapabilirsiniz. İlk olarak boya kovasını göstermek istiyorum. Ne işe yaradığını tam olarak anlatabilmek için. Burada şöyle bir özelliğimiz var. Bizim alanımıza mesela burada bir alanı boyamak istiyorum. Benim rengim ne? Şuradaki rengi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz aynı fırçada olduğu gibi değişen hiçbir şey yok. İsterseniz şuradan, isterseniz de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Rengi seçebilirsiniz. Mesela mavi olmasını istiyorum. Seçtim. Tıkladım. Bitti. Artık burası mavi komple olduğu gibi boyuyor. Hiçbir şey ayırt etmeden. Tabii şöyle bir özelliğimiz de var. Mesela kırmızı bir alanı boyamak istediğim zaman tıkladığım zaman sadece o kırmızının bulunduğu alanları boyayacaktır. Veya da yeşile tıklarsam o yeşilin bulunduğu alanları boyayacaktır. Tabii bunun yine kendi ayarları mevcut. Mesela burada da yine aynı şekilde bizim bir ayarımız mevcut. Şunu iptal edelim. Şöyle yeşile tıkladığım zaman yeşili maviye çevirebiliyorsunuz. Yani istesen hepsini de çevirebilirsiniz. Onları birazdan göstereceğim. Buraya da şöyle bir ayarımız var. Şuraya bir tane üstüne katman oluşturdum. Tıkladım. Komple gitti. Bunlar bizim kullanım alanımız. Burada yine özelliğimiz mevcut. Fragment ve pattern özelliğimiz var. Pattern de uygulayabiliyorsunuz. Yani illa renk olmak zorunda değil. Buradan doku da ayarlayabiliyorsunuz. Direkt yapıştırıp geçebilirsiniz. Şunu seçtim. Tıkladım. Gördüğünüz gibi bunu ayarlıyor. Bu şekilde kullanım mantığı mevcut. Bunun kendi ayarları var. Onları da şöyle gösterecek olursak burada pattern veya da renk olarak ayarlayabiliyorsunuz. Pattern dediğiniz zaman şurada kendine bir mod çıkarıyor. Doku çıkartıyor. Onu eklemeniz gerekiyor. Burada mod ayarlarımız var. Karışım modu bunlar. Bunları burada göstermenin pek bir manası yok. Onu ilerleyen bölümde katmanlar panelinde göstereceğim zaten. O yüzden şimdilik geçiyorum. Opacity ayarımızı zaten diğer derste de görmüştük. Tamamen şeyle alakalı. Şuradaki rengimizi mesela çevirdiğimiz zaman, tıkladığımız zaman daha yumuşak bir renk istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Şöyle yeşil yaparsak bayağı tıklasam ancak yeşile geçiyor. Ama opasiteyi çekersem gördüğünüz gibi olduğu gibi yeşile boyadı. Toleransımız bizim renge olan toleransımızı belirtiyor. Bu şekilde bunu da ayarlayabiliyorsunuz. 0 dersek şurada hatta yapalım. Şöyle tıkladığım zaman bizim toleransımızı sıfıra getiriyor. Baştaki bölüme geldik. Toleransımızı şöyle yaptık. Anti-alias zaten kenar yumuşatma ayarımızdı. Continuous yakınlık ayarı. Continuous ayarımızı kaldırdığım zaman ne olduğunu şöyle bir bakalım. Şuraya mesela buradaki yeşile tıklarsam gördüğünüz gibi diğer yeşili de boyadı. Aynı diğer özelliklerindeki gibi continuous, yani yakınlık ayarı. Bu iki yeşil birbirine değmedi. Mesela şunu yaptığımız zaman iki yeşilin birbirine değmesi gerekiyor. Yani piksellerin yan yana olması lazım.
Ama bunu kaldırırsam gördüğünüz gibi ikisini de aynı anda boyamış oluyorum. Rengi seçtiğim anda gidiyor. All Layers tüm katmanlara uyguladığı zaman da eğer birden fazla katmanımız olsaydı bunların hepsine uygulayacaktı. Yani şuradaki gibi bizim alttaki katmanı mesela normal şartlarda şunu kaldırmış olsaydık tıkladığım zaman gördüğünüz gibi komple uyguluyor çünkü alttaki katmanı etkilemiyor bu. Ama şöyle tıkladığım zaman alttaki katmanın rengini de baz aldığı için sadece belli benim tıkladığım yerdeki renkleri boyuyor. Esprisi bu. Bu bizim boya kova aracımız. Kullanım mantığı bu şekildeydi. Tekrardan geldik bizim gradient geçiş aracımız. Gradient geçiş aracımızın yine kendi paneli mevcut. Burada ayarlarımız var. Gradient'te bunları kendi renkleri mevcut. Mesela siyahtan beyaza doğru belirli bir nokta çekiyorsunuz ve istediğiniz yöne doğru mouse'u basılı tutarak bunu çektiğiniz zaman bu şekilde bir boyama yapıyor. Bunu kendisiyle gelen renkler mevcut. Burada istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta sonra ayarda onları şöyle üstüne tıkladığınız zaman bunların rengini kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. İlla bu renkleri kullanmak zorunda değilsiniz. Bunları ilerleyen bölümlerde daha mantıklı, yani daha nasıl kullanıldığını göreceğiz. Böyle sağdan sola doğru veya şöyle yukarıdan aşağı doğru çekebilirsiniz. Bunu değiştirmek istedim. Mesela mavi yapmak istiyorum. Yukarıdan aşağı doğru çektiğim zaman bu şekilde bir geçiş yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani sağdan sola, yukarıdan aşağı, nereden nereye gitmesini istiyorsanız rengi yapabiliyorsunuz. Şuradaki rengi, şuradaki kenardaki ok işareti tıklarsanız renk seçenekleri, şöyle şunları kapatayım. Burada daha birçok özelliğimiz mevcut. Ama şu rengin üstüne tıklarsanız bu sefer size seçenek sunuyor. Mesela rengi değiştirmek istiyorum. Şuraya geldim. Şuradaki köşedeki şu alttaki renge tıklarsanız köşeye geldim. Mavi olsun dedim. Okey dedim. İkinci rengimiz de şurada. Tıkladım buraya. Bu mor gözüküyor. Bunu da yeşil olmasını istedim. Okey dedim. Burayı okey dediğim zaman şöyle yaptığımda gördüğünüz gibi maviden yeşile bir renk gidiyor. Şöyle yaparsam böyle. Bunun tabi yine ayarları mevcut. Solid ayarı var. Smoothie yumuşaklık ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar şimdilik girmeyelim. Bu da böyle de hatta daha fazla renk ekleyebilirsiniz. Buradaki bir boşluğa tıklarsanız yeni renkler eklediğini göreceksiniz. Okey diyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi yeni renk eklemiş olduk. Bu geçiş bölümü, hemen yanında şu panelden bahsediyorum. Geçişin nasıl olacağını söylüyor sizlere. Bu sağdan sola veya yukarıdan aşağı sizin ok işaretiyle geçişiniz. Bir dairesel geçiş olmasını istiyorsanız şöyle gördüğünüz gibi dairesel, yani merkezde biraz ben büyük yaptığım için daire büyük oluyordu.
Küçük yaparsanız şöyle küçük bir daireniz oluyor. Birden fazla renk yapabilirsiniz. Veya da bu bir açıyla olmasını istiyorsanız şöyle yaparsak gördüğünüz gibi başladığınız noktadan bittiğiniz noktaya kadar şöyle hatta çekersek bir açıyla gidiyor ve bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şurada yeni özelliğimiz, şöyle tıklarsak şöyle göstereyim. Belli bir alanda karışım yapıyor. Yani dikey veya yatay modda bir karışım yapıyor. Şöyle gösterirsem. Bir karışım yapıyor. Başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor vesaire bir karışımla karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da bir elmas şeklinde şöyle bir baklava dilimi olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Modumuz var. Yine karıştırma modumuz. Bunları kullanmaya gerek yok. Daha doğrusu gerek yok derken şu an anlatmaya ihtiyacımız yok. Opasite ayarımız yine eskisi gibi, yani önceki bölümde de olduğu gibi tamamen görünürlükle alakalı bir ayar. Bunu %100'e çektim. Reverse şöyle bir iş yapıyor. Bizim rengimiz şurada bir tane renk seçelim. Rengimiz ne bizim burada? Şöyle öncelikle bir deneme yapalım. Şunu hatta şuna çekelim de. Şöyle bir denememizi yaptık. Gördüğünüz gibi açık pembeden mora doğru giden bir rengimiz mevcut. Şimdi bunu reverse yaptığımız zaman aynı işlemi yaptığımda gördüğünüz gibi bu sefer yukarıdan aşağı doğru, koyudan açığa doğru gidiyor. Bunu daha iyi gösterebilmek için mesela şöyle yapacak olursak bu daha iyi. Maviden pembeye doğru giden bir rengimiz var. Yukarıdan aşağı doğru. Bunu reverse yaptığımız zaman aynı işlemi tekrar yaptığımda bu sefer tersine çeviriyor. Pembeden maviye doğru giden bir rengimiz oluyor. Şuradaki transparanı açtığımız zaman da yine aynı şekilde işlemimizi yapıyor. Reverse de bu işimize yarıyor. Yani renkleri tersine çeviriyor bu şekilde. Hemen yanındaki dither'sa şu işimize yarıyor. Yazıcıdan renkleri çıkartırken çizgi çizgi olmasın değil de yazıcıya bu renkleri verdiğiniz zaman kenarların daha yumuşak olmasını sağlıyor aktif ettiğiniz zaman. Yani şu an gözümüzde görmesek de kenarlarının böyle çizgi çizgi olmasındansa bu renk geçişlerinde onu yumuşatmaya yarıyor. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Mesela şu an bizim rengimizde transparanlık yok. Gördüğünüz gibi bir tanesi pembe, bir tanesi beyaz duruyor şu şekilde. Ama şu transparan bölümünü aktif ettiğimiz zaman şunu hatta şöyle şunu seçeyim ben. Bu transparan ayarımızı açtığımız zaman bunu aktif etmeden önce gördüğünüz gibi burası komple kırmızıyken, yani şöyle yaptığımız zaman kırmızıyken şunu aktif edersem gördüğünüz gibi tek renk olduğu zaman bir kısmını transparan yapıyor ve şöyle geriye doğru getirelim önce.
Bir kısmını transparan yapıyor ve bunu hafiften bir geçiş olarak kullanıyor. Bunu kapatırsak gördüğünüz gibi burayı komple boyayabiliyoruz. Bu işimize yarıyor. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde. Gradient ve Paint Bucket yani boya kovası aracımızın kullanım mantığı bu şekilde. Gradient ve Paint Bucket yani boya kovası aracımızı ve geçiş aracımızın kullanım mantıkları bu şekilde. Bir alanı direkt boyamak isterseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Kullanım mantığı bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bunları da anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.